Ben çok keyifle izliyorum. Bakalım sizler de keyifle izliyor musunuz? Hep beraber bakalım. İncelemesi yapmış Murat. Ee, evet. Hadi bakalım.
Kırmızı Oda.
Kırmızı Oda.
Kırmızı Oda.
Kırmızı Oda. Kırmızı Oda. Kanala başlayalı yaklaşık iki yıl olmak üzere ama ben bugüne kadar hiçbir dizi için bu kadar istek almadım.
Abi evet, gerçekten çok hype ilerliyor bu arada. İzliyor musun?
Evet.
İzliyorsun değil mi Esra?
Ben deli gibi izliyorum.
Ben şu an üçüncü bölümdeyim. dördüncü bölüme geçeceğim. Bayağı hype şu anda dizi. İzleyenler bayağı keyifliler bu diziyi izliyor olmalı, olmaktan dolayı. Ee, ben de başladım. Birazcık önyargılı başladım şu Twitter goy goyundan falan filan dolayı. Ama gerçekten çok sardı beni de. Bayağı psikolojik bir dizi. Psikolojik şeyler de benim çok hoşuma gidiyor.
Aynen.
İzleyelim bakalım.
Ben kolay kolay bir diziyi övmem.
En,
Aha.
Övdüğüm tek dizi falan olabilir yani Kırmızı Oda şu aralar.
Ya bu aralar televizyondan ilginç bir atak var. Normalde televizyonda izleyecek Türk dizisi uzun zamandır ben bulamıyordum açık konuşmak gerekirse.
Aynen.
Ee, bu Kırmızı Oda, Menajerimi Ara ve Masumlar Apartmanı üçlüsü. Ee, zaten Kırmızı Oda'dan Masumlar Apartmanı da ikisi de Gülseren e, Budayıcıoğlu. Değil mi Esra? Yanlış söylemiyorum. Ee, onun kitaplarından uyarlama.
Bir saniye.
Ee, o da Aynen, o da zaten bayağı ünlü bir psikiyatr galiba veya psikolog veya psikiyatr, yanlış söylemiş olmayayım.
Aynen, Budayıcıoğlu.
Ee, onun dizileri ikisi de, hatta ikisi de birbiriyle etkileşim halinde olacakmış ee, ilerleyen bölümlerde galiba şey falan olacakmış. Masumlar Apartmanı'ndan birisi e, Kırmızı Oda'da işte Binnur Kaya'ya e, hastası olarak gelecekmiş falan filan, danışanı olarak gelecekmiş daha doğrusu. Öyle diyorlar ya dizide.
Oo, süper.
Öyle muhabbetler falan olacakmış.
Aynen, çok iyi.
İlginç bir muhabbet var. Bakalım izleyelim.
en son azıcık da yabancı dizi eleştirisi yap dediler diye The Boys eleştirisi yaptım.
Hadi bakalım.
Altında The Boys'tan bahseden yok. Yazmışlar Kırmızı Oda. Atiye'nin ikinci sezon videosunu yaptım. Bugüne kadar en çok emek harcadığım videolardan biri oldu. Altına yazmışlar Kırmızı Oda. Hatta YouTube'da Murat Soner yazıyorsun, Kırmızı Oda diye tamamlıyor. Eşim bile gri perdemizi değiştirip kırmızı yaptı. Artık o da kendi yaptığı Kırmızı Oda'da benimle birlikte Kırmızı Oda izliyor.
<laughs>
<laughs>
İzlemeyenler varsa bir hasta geldiğinde hastanın aynen şu planda suratını alıp yanına ismini yazıyor, onun goygoyu.
Aynen.
<laughs> Zaten benim kendi isteklerimin ne önemi var ki? Tamam, çok da şey yapmayalım. O zaman buyurun size bir bölümde bile adamı ağlamaktan kuru üzüme döndüren dizi Kırmızı Oda.
Bu dizi
Şey çok tatlı değil miydi? Birinci bölümün sonlarına doğru şey oldu ya. Ee, Candan Erçetin'in Gamsız Hayat şarkısı çaldı ya.
Evet.
O piyango çıkan adamda.
Evet evet.
Orası çok tatlıydı. Orada böyle bir gözlerim doldu.
ile ilgili çok acayip gitgeller yaşadım.
Ben sürekli ağlıyorum.
Mesela ilk başta Binnur Kaya'yı duyduğumda çok sevindim. Çünkü bilen bilir, Binnur Kaya'yı o kadar çok severim ki. Baldız ve eniştenin bir yatta buluşup buluştukları yerin hakkını verdikleri şu diziyi incelemek için izlerken bile keyif almıştım onun sayesinde. Belki de Cinayet Süsü filmini herkes çok beğenmemiş olmasına rağmen keyif alma sebeplerinden biri de oydu. Sonra Kırmızı Oda'nın fragmanı yayınlandı. Sadece bir fragmanda tam on bir ağlama sahnesi görünce dedim ki eh. Ama sonra diziyi izledim. Bir şey oldu. Ne oldu? Ağzımın orta yerine kadar gözyaşı sıçradı, ne oldu?
Ya.
Meğer ne kadar çok kırmızı oda isteği biriktirmişsin içinde. Murat Soner.
Efe en çok hangi e,
Dur Esra anlatma dur. Kulaklığın pilini değiştiriyorum.
tamam.
Heh, şimdi anlatabilirsin.
Yok anlatmayacağım. Soru soracağım. En çok hangi hikayede etkileniyorsun izlerken?
En çok hangi hikaye beni etkiliyor? Kırmızı Oda'daki hastalardan değil mi? Onu soruyorsun.
Evet evet evet.
Ya ben şu ana kadar çok fazla hikaye görmedim. Ee, şu Alya'nın hikayesinden hiç etkilenmedim. Ee, onu söyleyeyim.
Alya beni çok etkiliyor. Melia,
Ee, ben sanırım en çok ilk baştaki bu eşarplı teyzemiz var ya.
Meliha evet.
Meliha, evet. Ben Meliha'nın e, hikayesinden çok etkileniyorum. Çünkü Meliha'nın hikayesi çok ağır bir hikaye yani.
Çok çok ağır ama şuna dönüyorsun. Sen dördüncü bölümde miydin?
Dördüncü bölüme başlayacağım.
Hem şöyle ben e, hepsini izledim bölümleri. Şuna dönüyorsun yavaş yavaş. Meliha'ya evet çok üzülüyorsun. Ama Alya'yı tanıdıkça böyle ben Alya'ya daha çok üzülmeye başladım.
Ya ben Aliye'ye ilk geldiği gün çok gıcık olduğum için hikayeye bir türlü entegre olamadım, anladın mı?
<laughs> Ben de.
Çocukluğuma
Alca- olacak olacak çok oturacak.
Oo, utangacınız gelmiş. Hoş geldin utangacınız.
Evet. <laughs> Hoş geldin.
döndüm, sorguladım, içime kaçtım, dışarı çıktım, göğsüme oturan öküzü benimsedim. Ha bu arada gözyaşı demişken Türk izleyicisini düşündüğümde ay sonu gelir mi, gelirse kira ödenir mi, atanamadım, iş bulamadım, korona mı oldum, anama mı bulaştırdım derken eve gelip de azıcık kafam dağılsın diye açtığın televizyondan şakır şakır gözyaşı akıyor olması da iş
Bir dakika. Peki Efe, Alya'nın İstanbullu Gelin'deki Süreyya ile Faruk'un kızı olduğunu biliyor mu?
Evet evet.
Nasıl yani? Oradaki kurgusal karakter olan Alya başka bir dizideki bir kurgusal karakter mi aslında?
Evet. Şöyle eee,
Yoksa Melisa Sözen'den mi bahsediyorlar?
Alya karakteri aslında bu bir kitap, İstanbullu Gelin o uyarlama demişlerdi ya.
Evet.
Alya'nın yaşadıkları kitaptaki gibi İstanbul'da Gelin'de oynanılan da aynı hikayeden bahs- bahsediliyor ama İstanbullu Gelin'de bir tık böyle çarpıtmışlar. Yani şizofrenik hareketleri mesela e, diğer geline vermişlerdi falan.
Aha.
E, şu an orijinaline daha yakın olan Alya'nın hikayesi. Yani Alya'nın gözünden. Olanların hepsi kitaba uygun olanlar Alya. Çok iyi.
Okey, anladım. Anladım. Anladım.
İşin bir başka tarafı ama o iş zaten ekranlarımızda kronik. Hep akıtıyor. E tabi öyle ya, insan vücudunun dörtte üçü suysa onun da yarısı bizde gözyaşı. Ama bu seferki sorgulatan, konuşulması gerekenleri konuşturan cinsten neyse
May teşekkür ederim.
ki. Neyse ki diyorum çünkü sallanmadan deprem, biri ölmeden şiddet konuşulmuyor ülkemde. Ve empati hala Google'da aratılan bir kelime. O yüzden uyarmakta fayda var. Tek bir bölümde bile derdiniz yoksa dert sahibi, benim gibi üç bölüm üst üste izlerseniz de terapilik olma ihtimaliniz var. Çünkü dizi psikiyatri uzmanı ve yazar Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitaplarında kaleme aldığı gerçek yaşam hikayelerinden uyarlama.
Bir şey söyleyeceğim. Siz de bu bölümde intihar etti sandınız mı?
Ee, bunda sanmadım.
Çünkü telefon geldi ya Binnur Kaya'ya. Binnur Kaya bir anda çıktı falan filan böyle tam bu sahneden sonra.
Ha, onu diyorsun. Tamam.
Ben burada intihar etti sandım.
Her bölümde üç danışanın hikayesini dinleyip geçmişte özellikle de çocukluk yıllarında yaşadıkları travmaların hayatlarını bugün nasıl etkilediğini izliyoruz.
Onu diyorsun aynen.
Aynı zamanda dizinin başında da yazdığı gibi şiddetin çocuklukta öğrenilen bir davranış biçimi olduğunu da. Tabii sadece travmalar değil, şoklar da var.
Ne derdin var senin?
Hocam ben şok oldum. Bu geldi başıma.
Ne geldi?
Gerçi bu sahne tam olarak böyle değildi ama bence böyle olmalıydı. Neyse yani bu dizi bir tutam Miss Turkey kızı, altı dilimli Best Model of Turkey erkeğiyle şekilci müşteri avına çıkan dizilerden değil. Bir bakıma hayatınıza şekil verebilecek bir dizi. Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır diyen raconlu mafya dizilerinden de değil. Hayatta esas sıkıntının ne olduğunu gösterenlerden. Tezgahtaki maydanoz gibi ıslatılarak sunulan bedenlerin olduğu dizilerden de değil. Ruhun da çırılçıplak kalabileceği yok abi. Bay yanlışla başlayan cümle felsefik bitmiyor. Ve bu dizi şiddeti kabak gibi gösterip dikkat çekiyoruz diyenlerden değil. Şiddeti en azından can alıcı yerleriyle göstermeden sebebini ve asıl önemlisi şiddeti önlemek için
Evet, bu arada şiddeti hiç göstermiyorlar gerçekten. O beni mutlu ediyor. Çünkü gerçekten izlerken rahatsız eden bir boyuta ulaşıyor benim için o sahneler diğer dizilerde.
Aynen.
nereden başlanılması gerektiğini gösteren bir dizi.
Evet, aslında bir psikiyatriste mi görünsen acaba? Denildiğinde
Ha deliyim ben yani.
cümlesinin kurulduğu bir memlekette psikoloji üzerine kurulu bir dizi fikri ilk başta kulağa çılgınca ve yine yabancıdan uyarlama gibi gelse de Kırmızı Oda ne uzak doğudan göre göre aldıklarımızdan ne de en yakın doğudan töre möre diye kaktırılanlardan.
<laughs> Ya Tuğba.
E tabi beklediğiniz üzere bu videoda oturup da gerçek hayat hikayelerini eleştirecek değilim elbette. E tabi dizideki diğer şeylerden, mesela nedendir bilinmez, bilen varsa söylesin, Binnur Kaya'nın dizide bir isminin olmamasından, arada komiklik olsun diye koyulanların komik olmamasından da bahsedebilirim
<laughs> Evet abi gerçekten ya.
Çok saçmaydı burası ya.
ama bahsetmeyeceğim.
Bayağı saçma.
İyi ki bahsetmedim. Ha, çok güzel
Bir şey söyleyeceğim. Binnur Kaya'nın gerçekten ismi neden yok?
Ee, ileriki bölümlerde söyleyecek diye biliyorum.
Bir de şey diyormuş. E, merhaba.
Manolya.
Hayır, Gülseren.
Yo, Manolya diye çıkmayacak mı?
Bilmiyorum. Hayır, Gülseren dese garip olur ama. Çünkü kitabın yazarı kendi hayat hikayesini, o da çünkü psikiyatr ya. Kendi olayını anlatıyor olsa çok garip olur. Hani Binnur Kaya Gülseren Budayıcıoğlu'yu oynuyor olsa garip olur, anladın mı?
Bak Manolya diyor chat full.
Ha, onun da bir hikayesi var. Peki.
Aynen.
güzel ağlatıyor diye değil. Ağlamak için Twitter'da beş dakika gezmek de yeterli. Diziden konuşulması gereken başka şeyler de var diye. Bu arada artık her gece yayınlanan bir yemek programının reytinglerde bir numarada olduğu ülkemde bu dizide bir numara olmayı başardı. Aynı kanalda yayınlandıklarından olmasın. Yok. Aksi olsaydı da bir numara olurdu çünkü halkın kendi acılarıyla gurur duymasını sağlayan gerçek hikayeler ve gerçek gibi oyunculuklar da var. Kim ne derse desin rolüne çok yakıştırdığım Binnur Kaya'yı, arada içinden bir ufak Joaquin Phoenix çıkan şu abimizi bir kenara koyarak söylüyorum. Tövbe estağfurullah. Ben şöyle bir oyunculuk Türkiye'de daha önce görmedim sanırım. Melisa Sözen'e cidden çok yakışmış desem olmayabilir ama rolünün hakkını verdiğini de kesinlikle söyleyebilirim.
Abi Soykalay görüşürüz.
Doğru.
Düşünüyorum da bu dizi şu ortamda cidden çok iyi oldu.
Ha.
Yerli dizilerdeki karakterleri akrabasının yerine koyan, dizide ölenlere gerçekte cenaze namazı kılan, tarihini dizilerden öğrendiği için oradaki karakterlerin heykelini diken bir topluma zaten çok ihtiyacı olduğu terapiyi de anca bir diziyle verebilirdik. Yani mahalle baskısıyla kucağımıza bırakılan konu komşu ne der varken arayıp da bulamadığımız oldu ve overlockçu gibi psikiyatrist de ayağımıza geldi. Son olarak fikrim şu ki biz dizilerden bu kadar etkileniyorken sanırım bu dizinin de birkaç etkisi olacak üstümüzde. Belki de insanlar böylelikle ruhun da organlar gibi hastalandığını unutup kendilerine yediremedikleri terapilere daha fazla gitmeye başlayacaklar. Ve belki de daha da önemlisi insanlar çocuklarına daha da iyi davranmaya başlayacaklar. Yani en azından dizi final yapana kadar.
İnşallah.
Biliyorum nasıl ki toplumdaki bu şiddetin, bu sevgisizliğin, her gün gördüğümüz tecavüzlerin ve cinayetlerin aynası olsa da tek suçlu diziler değilse tüm bunları düzeltebilecek olan bir dizi de değil elbette.
E, tabii ki canım.
Ama bir başlangıç. Bu da bir başlangıç sonuçta.
Kesinlikle. Bence de en azından bir şey yapan birisi var. Dün de söylediğimiz gibi.
Aynen.
Zaten bu bir dizinin görevi de değil. Ama hani olur ya, umut dünyası, yani ne olur? Az önce bahsettiklerimin tamamının dizide de anlatıldığı gibi aileden başlayan eğitimle çözülebileceğini öğrensek belki bir başlangıç olur. Öyle ya, okullarda meslek öğrenilir, insanlık da aileden gelir. Toplumdaki cinsiyetçiliğin de erkektir, elinin kiridir diyen ailelerden geldiği gibi. Şiddetin de çocuğuna iyi bir insan olmayı değil, diğerlerinden üstün olmayı öğreten ailelerden geldiği gibi. O yüzden de dizilere bırakmamak lazım işi. Daha geleceğimiz ailelerin değil, tabletlerin büyüttüğü çocukların ellerindeyken.
Doğru.
Doğru.
Konuşmuş yine kral.
Sert ama doğru. Helal.
Bayağı evet.
Bravo Murat. Abi.
<chuckles>